Selam millet. Bugün sizlerle Tokat'tan Mardin Midyat'a uzanan 42 saatlik bir macerayı 10 dakikada sizlerle paylaşmak istedim. Tabii ki bu maceranın olmazsa olmazı ailem. Arabamız normalde 5 kişilik ama 20 kişilik bir kapasiteye sahipmiş gibi yüklendi. Aile içi klasik drama sahnesi, yani daha çok var mı sorularıyla geçen bir yolculuk. Tokat'tan heyecanla çıktığımız yol ne zaman bitecek şeklinde verdiğimiz moladaki soru işaretleri bizi neler ve nasıl bir hava bekliyordu. En önemlisi aile dayanışma testiydi. Neyse ki yorgunluk da olsa değişik yerleri görmenin heyecanı bizi mutlu ediyordu. Yol bitti ve Mardin'e ulaştık ve hemen otele vardık. Çocuklar uyku moduna girdi. Sabah uyanır uyanmaz güç toparlayıp gezmek için sağlam bir kahvaltı yaptık. Haydi şimdi hep beraber Mardin'in kendine has taş evleri, dar sokakları, merdivenlerini keşfedelim. İlk olarak şehrin en ihtişamlı Ulu Camisi'ne gidiyoruz. Cami minaresi o kadar güzel ki video ve fotoğraf çekmeden geçemeyiz tabii. Fotoğraflarımızı çekindikten sonra eski Mardin'e özgü evlerin altından geçen kemerli geçitler, muhteşem bir görsel, tarihi Bakırcılar Çarşısı, Telkari Çarşısı, gümüş işçiliği, hepsinin içinde bir anda bulunabilmek muhteşem bir zevkti. Mardin'e özgü kahveyi tatmazsak olmazdı. Reyhani şerbetiyle beraber gelen kahvemizin lezzeti muhteşemdi. Aslında muhteşem olan şey ailemizle bir arada olmak ve dayanışma içerisinde olmamız. Manastırlar, medreseler, panoramik bir sürü manzarayla karşı karşıyaydık. Bundan sonraki durağımız ise Mardin'in simgesi Kasımiye Medresesi'nin yolunu tuttuk. Birazcık zor oldu tabii ki bulmak. Anlayacağınız Siri ile biraz kavga ettik. Ama yine de yolu bulduk ve Kasımiye Medresesi'nin ziyaretimiz başladı. Muhteşem bir görüntü vardı. Burası geniş alanı ile Mardin Ovası'na hakim manzarası ile meşhurdu. Medresenin avlusundaki sudan rivayete göre ömrünün ilk ve son halini temsil ediyormuş. Kim bilir kaç kişinin dileği vardı. Ailecek fotoğraflar çekildik. Tokat'taki trafikten sonra ilaç gibi gelmişti. Ve orada bir de gelinle karşılaştık. Düğünleri varmış ve orada fotoğraf çekiniyorlardı. Gerçekten çektirilmesi gereken muhteşem bir arka fon manzaraydı. Rabbim onları mesut mutlu etsin. Ne yazık ki burada şanssızlığımız o gün karın yağması oldu. Çünkü sonrasında Zinciriye Medresesi'ne gittiğimizde Kayma tehlikesi yüzünden medreseyi geçici olarak kapatmışlardı. Ve orayı göremediğim için üzülmüştüm. Çünkü orada bir sürü gün batımı videoları çeken, fotoğraf çeken insanlar vardı. Ve biz buradan yararlanamamıştık. Tabii ki aç gezemezdik. Karnımızı doyurmamız gerekiyordu. Ve güzel yemekten sonra tekrar devam edeceğimiz çok güzel yerler ve manzaralar vardı. Gezimizi tabii bu muhteşem tarihi çarşıda gezerken hemen bir fırın içerisindeki Mardin'in en meşhur kurabiyesi aromalı tadıyla Mardin çöreğini hemen birazcık alalım. Sonrasında bizim kızlar durur mu? Kuş bağlayan ablaları gördü. Hemen puşi bağlamak için kızlarımızı getirdik. Çok mutlu oldular. Oradan çıktık ve hemen atlarla resimler çekinebilmek için hemen poz verdik. Çarşıda dolaşırken hediyelik almazsak olmazdı. Hemen aynalardan, taraklardan, anahtarlıklardan başladık. Akşam karanlığı çökerken Midyat'a doğru yola koyulmamız gerekiyordu. Midyat'a gittik ve en güzel resimler akşam çekilendir. Hele ki böyle Mezopotamya gibi bir yerde muhteşem bir görsel. Filmlerin çekildiği muhteşem konaklar, sanki kendinizi o an film sahnesindeymiş gibi hissettiğiniz o anlar o kadar soğuk ki en tepe noktaya çıkarken bile çocukları ne yazık ki aşağıya bırakmak zorunda kaldık. Bir de yol boyunca hastalansalardı daha kötü olurdu. Tabii ki hemen bir kahve molası veriyoruz. Hercai Konağı'nın karşısında. Midyat'ın aromalı kahvesi ve yanında badem şekeriyle kahvemizi içtikten sonra otelimize geçiyoruz. Sabah dolu dolu gezmek için tekrardan güç toparlamamız gerekiyor. Sabah uyandıktan sonra güzel bir kahvaltı arkasından Midyat sokakları turumuz başlasın. Film sahnelerini aratmayan muhteşem sokaklar, taş evler, Süryani sokakları, her adımda galerimizi dolduracak bir sürü resim. Bir de Midyat'ın gümüşü meşhurmuş. Hemen gümüşlerine bakmadan geçmiyoruz tabii ki. Ben takı kullanmadığım için almadım ama siz gittiğiniz zaman alacağınıza eminim. Bu sokakları oranın yöresel kıyafetlerini giydirip at üstünde fotoğraf çektirip gezenler, her köşe başında poz verenler, kafasında puşilerle dolaşan bir sürü bayan ve çocuk, taş evlerden dönüştürülen oteller sanki başka bir evrendeymiş gibi.
hissettiriyor. Ama ne yazık ki bu gecenin de bir sonu var. Tekrardan dönmek zorundaydık. Ama aklımızın kalacağı o güzel şehir, manzaralar, tekrardan gitmek istemeyişimiz, ailecek yaptığımız güzel bir deneyim, güzel bir yolculuk, yeni yerler keşfetmek çok güzeldi. Sizlerin de eminim ki bu videoyu beğenerek izleyeceğinizi umuyorum. Bu şekilde videolarımızın devamını izlemek için, farklı şehirlerden turları, farklı şehirlerin güzelliklerini görmek için siz de kanalımıza abone olursanız, ailemizin bir parçası olursanız çok mutlu oluruz. Umarım beğenmişsinizdir. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın.